Evet arkadaşlar, şimdi manuel kendi icadımız olan kendi para sayma makinesini sizlere göstereceğiz. Şimdi arkadaşım göster. İki tane 1 TL var, yani 2 TL eder. Aşağıdan çek arkadaşım.
Evet, gördüğümüz gibi saymışız.
Şu şekilde hesap makinesini koyuyoruz. Ondan sonra bir artı eşittir diyoruz makineye ve eşittirin üzerine sistemimizi koyuyoruz. Daha sonra buradan bıraktığımız paralarımız otomatik olarak sayılıyor. Yani arada bir kaçamak olabilir. Bu şekilde düzgün yere bırakırsanız bütün paralarımız doğru ve düzenli olarak sayılacak. Yani hiçbir zahmet harcamadan sadece paranızı bırakıyorsunuz. Teker teker 1, 2, 3 demenizin hiçbir manası yok. Onu zaten makine diyor.
Son teknoloji harikası değil mi?
Bak, görüyor musun ne kadar hızlı ve düzgün sayıyor bak.
Hocam o altta eski yeni diye de ayırıyor mu?
Burada 51 lira var.
Öyle bir şey ayırıyor.
Tabii ki canım. Şimdi buradaki paraların hepsi eski model olan paralar.
Yeni eskiler herhalde yana düşüyor değil mi? Kenara sağa sola düşüyor.
Tabii tabii. Tabii. Şimdi bakın burada tam 52 TL oldu. Çek arkadaşım şurayı. Çek arkadaşım. Hatta merak ediyorsanız diğer kalan paraları çekerken yakından al hesap makinesini.
Orada evet.
Canım benim.
Evet,
Görüyor musun? Para sayma makinesi. <laughs> Tamam.